Sevgili arkadaşlar merhaba. Geçen gün fındığımızı kırdık, kavurduk. Bugün de memleketimizden gelen fındıkla fındık ezmesi yapacağız. En azından doğal olmasa bile evimizde kendi gözümüzle görerek fındık ezmemizi yapalım. Bugünlerimizde değerlendirelim. Balımız var, vanilyamız var, pudra şekerimiz var, sıvı yağımız var. Küçük bir su bardağı kadar fındık ekliyoruz. Bir küçük kase bal dolu olabilir. Çok böyle 3'te 2 dolu olabilir. Sıvı yağ da aynı şekilde. Küçük bir paket vanilya, çok az bir çay kaşığı kadar pudra şekeri koyabilirsiniz. İyice rondomuza çekeceğiz ama aralıklarla çekin, karıştırın, kenarlarını sıyırın. Fındık çünkü kenarlara yapışan bir besin, bir kuru yemiş. Güzelce arada bir şöyle 5 saniye, 5 saniye, 5 saniye, 5 saniye çektikten sonra bir duraklama verin. Hem makineniz de dinlensin. Biz arkadaşlar ailecek Fisko Birlik fındık ezmesinin hastasıyız. Bilen arkadaşlarımız bilir. Onun böyle kıvamı yoğundur, böyle şey değildir. Böyle kaşık kaşık yersiniz. Böyle ekmek üstüne sürmeye de uygundur ama asıl böyle kaşık kaşık yersiniz. Bizim fındık ezmemiz tam da onun gibi oldu. Siz isterseniz içindeki sıvılarını biraz daha arttırıp bal gibi, zeytinyağı gibi daha cıvık bir kıvama ulaşabilirsiniz. Bizim fındık ezmemiz bu. Sizi temin ederim. Kızım çok beğendi. Size yarenlik olsun diye söylemiyorum. Deneyen arkadaşlar da göreceklerdir. Afiyet olsun.